Oradan devam abi karşı tarafa.
Tamam. Abi isabet saçma taneleri var. Bir de şurada tamam. Tamam, onları yazacağız.
Çıkmış. Dışarıda önce çıkmamış. Milletler buraya girmeye başladı. Sonra girdik, baktı iki üç adam yolda olmuş. Bence olmuş.
E, karşıda Suriyeliler işletmeleri vardı, telefoncu işletmeleri. Orada e, bir ses geldi. üç dört kişi kaçışmaya başladı. iki kişi yerde yatıydı. Bir kişi yaralı haldeydi. O anda zaten hep içeriye kaçıştık. E, işte gördüğünüz gibi bizim iş yerinin dolaplar falan her taraf böyle olduğu gibi komple. Adam otomatik pompalıyla, otomatik pompalıyla e, komple taradı.